ESENLİKLER herkese. Bugün Black Ops'un betasını, açık betasına bakacağız arkadaşlar. Heyecanlı mıyım? Değilim. Niye diyeceksiniz? Abi her sene FIFA'da olduğu gibi aynı oyunu bekleyip duruyoruz heyecanla. Ne oluyor? Aynısı geliyor. Yani o yüzden bir hype'ım yok en azından heyecandan kasıt. Ama yine keyifle oynayacağız mı? Oynayacağız. Hala Warzone oynuyor muyuz? Oynuyoruz. Ha, bir de buna bakalım. Farklı modlar gelmiş herhalde. Ben direkt arattım. Şöyle bir göz gezdirmiştim. Nedir ne değildir. Ha. Custom. Bunu yapabiliyor muyuz ki biz? Ne oluyor şimdi? Bir dakika. Bunu ayarlasaydık keşke. Edit. Aa, varmış lan. Oha. Aa, bunları yapamıyoruz. Ama bunu seçebiliyor muyuz? Bunu seçiyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Stun frag, proximity mine. Perkler ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Zaten bir şey de alamıyoruz. Tamam, oynayalım bunu ya. M4 iyidir. Devam. Nereye atlıyoruz? Kar güzel. Şekilli mekilli. Hadi bakalım. Ha, Warzone gibi.
Fire team Dirty Bomb. Show 'em how the CIA does business.
B'ye atladık.
Net call. The dirty bombs have come online.
Şimdi bakayım. Ananı avradım. İşte işaretlemiyor. Z ile işaretliyoruz. Hadi bakayım. Ha. Üf üf üf. Bu neymiş ya? Ha, aa, tam şov yapacak. Evet.
Supply drop inbound.
At bizi aşağı. At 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 at. Ha, nasıl ineceğiz? Abi. Ha, anladım abi. Tam inecektik.
Artillery targeting detected.
Wipe olunca falan filan. Tamam, sıkıntı yok ya oyun.
Artillery inbound.
Bunlar nasıl ayarlanıyor?
Sit rep. Enemy attack helo above.
Deneyelim.
Enemy spy plane inbound. Hostile counter spy plane established above.
C,
Detected dropping on your location.
E. Anasını. Şeyi. Neyle vuruyor bu amına koyayım? Siktir git. At bizi aşağı at.
Hostile spy plane established.
At bizi. Ha, şeyle atlıyoruz. Of.
Enemy napalm strike incoming.
Var.
Lan öl.
Fire team is down. We need some reinforcements.
Ab! Lan!
Use that uranium to prime a dirty bomb.
Load yapmamış amına koduğum silah. Ha bir de wipe yedik. Allah Allah. Çıldıracağım şimdi ya. Vallahi çıldıracağım ya. Neyse. Devam.
Hostile attack helicopter inbound.
Ne var lan? Bombamız var mı? Varmış. G'de bomba var.
Allies inbound on your
Şöyle ya.
Artillery target detected. Artillery inbound.
<gasps> Beni alsana. Yaş. Yaş. Umurunda olmadı adamın ya. Oğlum bizim skorumuz mu korumuz bir yerde yazmıyor mu? Ne oluyor şimdi bunlara? Oğlum bütün kolsuzlar benim takımımda mı? Tamam ben kötüyüm de yani. Isınamadım hiç ya. Bir dakika şimdi biz ne yapacağız? Uranyum toplayacağız değil mi? Deposit tabii. Üstümüzde uranyum olmadığı için. Uranyum olan nerede? Ananı sik... Yanlışlıkla.
Heads up. Incoming supply drop.
Evet. Adam nerede? Şuna bile mi? Ah siktir. İyiymiş. Hey. Armor. Aa ne güzel.
spy plane available for tasking.
Bir UAV'mizi atalım.
Spy plane perimeter established, Angels 3.
Ve umarım B'deler. Aha.
Spy plane mission timeline 50% extended.
Ne kadar uranyum var? Nereden görüyorum acaba ya?
Enemies detected dropping on your location.
Tamam alalım.
Get that uranium to a bomb site.
Hostiles dropping in your AO.
Abi nasıl ya?
Thanks for the work. Spy plane terminating overflight.
Hadi bakayım.
Be advised, hostiles deploying in your AO. Enemies detected dropping on your location.
Ananı sikeyim lan, bıçakladı. Başlayın. Oğlum tek yedik. Bu nasıl bıçak? Kasaturayla mı vurdun amına koyayım? At biz at. At işimiz var at.
Nedir ya? Hayır. Nerede? Var mı adam? Bu ışık niye açık abi gündüz vakti? Yok. Abi war... La patlayacak.
We detonated a dirty bomb.
Ananı Ya zehir gibiyim de işte sonradan. Sonradan. Kafa basıyor. Abi at beni ne olur at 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 hadi.
Commencing supply drop.
Ne oldu şimdi orası? Uranyum patlayınca Çernobil ama. Dik şunu ya.
Be advised, hostiles deploying in your AO.
Adam mı var?
Hostile RCXD in your AO.
Allies detected dropping on your location.
Patla patla patla. Lanet olsun.
Multiple hostile spy planes detected.
Enemies are deploying on your...
Hostile spy plane
Be
Ya abi
established overhead.
advised, friendly reinforcements deploying in your AO.
2 oldu. Sinir krizi geçir. Aa bunun üstüne inebiliyoruz lan. Bu salak ne yapıyor burada? Kingslayer, Mixlayer aldık bir şeyler ha. Ben bu salağa inmeyeyim lan. Daha dümdüz böyle. Oh squat squat değil ki amına koyayım. Kolsuzlar çetesi.
Hostile spy plane established overhead.
Gençler bize yaklaşan yok. Bomba!
Dropping on your grid.
Şu uranyumları rica edeyim. Bana uranyum. Şöyle ya.
Sit rep. Enemy attack helo above.
Lan vur. Aa mermi bitti.
Take your uranium to a bomb site.
Lan bana burada detone ettirmezler ki bunu. Ama ettirir mi elin gavuru amına koyayım. Mermi yok. Ne yapacağız? Öleceğiz. Sen kalmışsın. Ananı sikeyim. Ne yaptım ben şimdi? Lan gelme, gelme. Adam kasaturayla doğuruyor sabahtan beri mi?
Supply drop inbound. Enemy sentry turret detected in your AO.
Las mı değişsek ya? Ne yapsak amına?
Trophy deleted.
Hostile spy plane established overhead.
Şu nasıl acaba? Dedem bir sniper oynasın sizin dedeniz. Oyun yine Call of Duty eğlencesini veriyor. Yani bunda adamların bir eksiği yok. Ben geriye gitmezsem adamların bir eksiği yok zaten. Ama ananı sikeyim. Oğlum neler oluyor ya?
Multiple enemy sentry turrets active.
Ayıp bir şey bu. Bir durun lan. Ya şurada adam var. Allah aşkına. İkiler Allah çarpsın. Gözü sike bakıyor.
Bildiğimiz Call of Duty tabi. Biraz daha büyük olması güzel mi? Şimdilik eğlenceli duruyor ama. Yani klasik modları duruyor oyunun. Bunlar yeni gelmiş. Değişiklik olmuş bence, fena değil. Ha, Warzone'un önüne geçecek. Zannetmiyorum. Güzel modlar. Bu da bizimki. Evet. Ah! Ah!
Enemy spy plane inbound.
Ama yani. Ben buradayım. Aha, biri gördüm. Aha. Hadi.
Sitrep, napalm strike inbound.
Biri de var ya, Allahsız gibi sıkıyor. Aha. Gördüm ananı sikeyim. Oğlum bu niye çalışmıyor ha?
Hostile spy plane established overhead.
Sen kendine misin lan? Bu ne attı?
Commencing supply drop. Hostile attack helicopter inbound.
Nereye gittin oğlum?
Deliver that uranium to a bomb site.
Aha zaten vallahi diyorum. Aha indi.
Dirty bomb armed. Good work.
Vallahi indi. Ulan görev adamıyız biz, görev. Atma, atma anası sikişim. Pakos. Pakos. Sikim gelme Pakos.
Dirty bomb detonated. Well done. Radioactive contamination is spreading in this area.
Efendi gibi ben hazırım. İşte abi olay bu ya.
Hostile spy plane established overhead.
Damage'a bak ya. Şimdi 10, 2 kişi, 3 kişi. Lan burası.
Artillery targeting detected. Artillery inbound.
Ne oğlum? Ananı sikeyim. Ne oluyor birader ya? Abi beni kaldırsanıza. Her yer adam işte.
There are 5 active dirty bombs.
Sık amına. Geri geliyorum ki ben şimdi. Ne oldu lan, bitti mi?
Commencing
Ha. <laughs> Killcam'deymişiz. Ben bunun yanına inebiliyor muyum? İnemiyorum. Niye Danger Close? Ver bize aşağı ver. Skoru dengeledik ama ha. Patlattık matlattık bir şeyler yaptık. Şimdi bu patlatılanlara bir daha gidebiliyor muyuz? Ha, mantıklı muhabbet. Uranyum yükleyip yükleyip patlatıyoruz. Tamam. Çıkar kafayı. Ya abi bu ayıp bir şey.
radiation levels falling.
Ayıp bir şey. Ben tek oynuyorum diye böyle oluyor. Ya bunu bizim çocuklarla oynamak lazım. Ne oluyor anlamıyorum çünkü. Ah, süper. Hadi bakayım.
Benim üstümde uranyum var mı yok mu? O X ne acaba? Anlamadım. Kullanmıyorum. Bilmediğiniz şeyi kullanmayacaksınız. İlk kural. Aa ne güzel sürüyorum ben. Şimdi böyle inerim aşağı kadar. Abi çok yap.
Supply drop deployment underway.
Ya benim pingim mi var? Sağa tıklıyorum 5 dakika sonra açıyor ya. Abi oyundan mı onu anlamadım şu an bak. Klas mı değişsek ya? Klas güzel ya. Sal sal. Bitiyor bu iş. Bu iş bitiyor abi. Oyun bizde. Yakaladık. Da şunu spreyden bir sniper'ı oynasın ya. Evet kimse yok. Bayağı iyi. Nereye gideceğiz biz? Bu araba kullanımı nasılmış ya? Bir araba. Ya abi. Abi bir de taret. Bilmiyor bunun manevrası yok. Abi neler oluyor ya? Keşke kullanmasaydım. Gördün mü arkadaşlar? Affedin. Ha, uranyum. Armor. Güzel. Severiz. Bu ne lan, adamın ölüsü süzülüyor. Aha! Lan sıkma. Amına.
Hostile counter spy plane established above.
Allah Allah. Salmayacaksın. Vur amına koyayım. Vur, salmayacaksın. Vur. Sinir krizi geçirmeye birebir oyun. Allah canımı alsın ya. Benim skorum ne oldu acaba? At aşağı at at. Burada adam yok ki. Şurada var. İçinizden geçmeyeceğim inşallah.
50% done. We're on our way.
Aha. Ah kaskalı. Ha, ikinciyi salar mıyım lan?
Commencing supply drop. Hostile fire team eliminated.
İki kişi. Ben yine gelirim, bekle bekle. <laughs> Ben gelirim. Şuna bak. Tamam, biz de objektif yapmıyoruz da adam vuruyoruz kardeşim. Aa birinciliğe geçmişiz lan. At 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 at. Oyun bize at. At C'ye yürü. Nerede lan C? Ha C şurada. Geliyorum oğlum oraya.
Güzel atlayalım. Bizim gerçekten çizgi film biraz rahatsız etti. Ah. Seni köylü seni. Comeback'i alırız herhalde. Göstersen. Lan öl.
They primed a dirty bomb.
Bu bomba mı lan böyle? Baba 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 bak. Bak köylüye bak. E oğlum hadi. Neredesiniz ya? Ah ölmedi be. Nefesi. Tut nefesi. Yağla. Ya neler yapıyorsun? Abi ben çıkayım istiyorsanız arkadaşlar. Yani böyle olmuyor. Siz de insansınız. Sizin de canınız oynamak ister. Herkesi vur. Bak sana şu. Aha vuramadım. 7 mermiyle vurulmuyorlar değil. Hayır! Hayır! Şov yapmadım mı ama? Ufak şöyle çıtırdan. Ha. Şuna baksana, farkımızı ortaya koyduk ya. At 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 at, işimiz var, at. At. Az kaldı, kazanacağız zaten. Şarjam ulan. Herkes... <laughs> Oğlum sıkıntı yok mu lan?
Supply drop inbound. Enemy napalm strike incoming.
Ölecek misiniz? Bu ne oğlum, hayalet misin?
Hostile spy plane established overhead.
Yani. Tek başıma tutacağım orayı. Tek başıma. Anasını diyorsun. Aha iyi, orayı da patlatmışız.
Hostile spy plane established overhead.
Patla abi.
Hostile spy plane established overhead.
Orada adam var. Patlayacak orası. Patlatırsınız. Hadi arabayı. Arabamı getirin.
Sitrep, napalm strike inbound.
Lan in in. Ya. <laughs> Abi bu çıkış çantası çıktı.
Sit rep. They've armed a dirty bomb.
Aa, bu da warning. Bu da warning. Aa, hadi bakalım. Arkamda. Adam sövmekten yoruldu. Adam bizi bıçaklamaktan yorulmadı be kardeşim. Ne diyeyim ki ya? Hasta ruhlu orospu çocuğu sen.
Hostile artillery targeting active.
Abi adam varmış. Atla atla.
Net call. Incoming artillery.
Kardeşim silahla. Adam gibi çıkar vur ya. Ya 10 kişi sıkıyorlar zaten. Not bad ya, not bad. Fena değil, sevdim de. Bakalım. Tabii biz bunun Warzone'una düşeriz yani. Yine Warzone. Ayrı bir Warzone olmayacak da.
There are 5 active dirty bombs. Reinforcements inbound.
Adam.
Enemy sentry turret detected in your AO.
Niye ölmedi lan o? Alacağız galiba. Bizden mi lan bu? <laughs>
Supply drop deployment underway. Losing objective. Getting close.
Ha, zoom shot vuracaksın. Ha amına koyayım hadi.
Keep it up.
Ha. Paco, Paco beni al Paco.
Enemy spy plane inbound.
Gözünü seveyim Paco. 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 Paco! Geri zekalı.
Net call.
Aptal amına koyayım. Adamlar yakaladı gene bizi ya. Hadi be güzel kardeşim. Ya at at tamam at hadi at.
Hostile attack helicopter inbound. Dirty bomb prime. Arm it.
Uranyum var. Arkamızda
Enemy spy plane inbound.
Ha. Görev adamıyız oğlum biz.
Dirty bomb armed. Good work.
Bu iş bu kadar olur.
Bu iş bu kadar. Nerede şuraya inen ya? Aha. Oha, bu ne olmuş lan buraya? At bombayı, hepsi ölsün.
We detonated a dirty bomb. Come on, come on, we've almost got this.
Gel gel gel.
Radioactive contamination is spreading in this area.
Hayır ya.
That call. Hostile air patrol detected. Hostile spy plane established overhead.
Ne yapıyor? Ne bu? Rahatsız mısınız? Ananı sikeyim.
Use that uranium to prime a dirty bomb.
<gasps> Ayıp bir şey ya. Vallahi ayıp bir şey ya. Şuna bak, bütün uranyumlar gitti amına. Neyse bitiyor. Hadi abi, hadi. Hadi 500. Hadi 500. Huh. Güzel güzel seyredin. Ama yüksek ihtimal benim pingim var şu an. Keşke açsaydım ayarlardan bir yerden. Çok önemli değil. Bak abi, kazandık. Hadi sonra. Çıkar kafanı.
Your radiation exposure is increasing. Deliver that uranium to a bomb site.
Ne oluyor? Aa, uranyum bölgesindeyim.
Radiation levels exceed safe limits.
Ananı avradım.
Watch your radiation exposure.
Öleceğiz. Bin şuna, bin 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 bin. Gözünü seveyim bin. Ulan parka döndü oyun bir.
Commencing supply drop.
Victory. Victory. Baba yaptı şovunu ilk oyununda. Ha, best play bende oldu. Çatıdayken şov yaptım. Best play'im bende oldu. Oyun bozuk. Ne yapmış? Ha, ölüleri bulmuş güzel. Senin oyun gibi ananı avradım. Üf, tamam alın bizi buradan hadi. Helikopterle helikopterle. Güzel, fena değil, beğendim. Eğlendim. Ha gidip 400 lira mı 500 lira mı bu oyun? Verir miyim? Yani sanıyor muyum? <laughs> Çok sanmıyorum ama bakalım ya, belli olmaz. Bu ne oluyor şimdi? Tamam abi, anladık, hadi bizi al buradan. Reward'umuzu aldık. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar.